Hepiniz tekrardan yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz dostlar. Bu videoda kendi klanımda yani on beş hesap bir adam lig savaşının sonucunu göstereceğim. Bu arada dostlar şunun da bilgisini verim, artık okullarda açıldığı için malum bir iki gündür video atamadım. Okulun ilk günleri bir tık atlatmaya çalışıyoruz abicim. Yani bu yüzden videoları bir tık aksattım ama kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu arada canlı yayınlar için şunu da söyleyeyim. Canlı yayınları yaparsam eğer cuma, cumartesi veya pazar yaparım. Veya ekstradan bir tatil günümüz olursa o günlerde yapmaya çalışırım. Tatil veya cuma günleri dışında pek de yapmayı düşünmüyorum çünkü gerçekten yoruyor. Video atsam benim için şu anlık yeter zaten. bir iki hafta içinde kreatör de olacağız düzenli video attığım sürece. Şu iki haftada da düzenli video atarsam artık kreatör olup sizlere beleş arka planlarda vereceğim çekiçle vesaire, bilginiz olsun. Evet, en son yanlış hatırlamıyorsam birinci günün videosunu çektim. Sonra ikinci, üçüncü günün de videosunu çektim. dört, beş, altı, yedide çekememiştim diye hatırlıyorum. Valla bir iki tane saldırı izleteceğim. Fazla bütün her gününe girmeyeceğim. Sadece sonuçlarını merak edenler için lig videosunu çekmek istedim. Bu arada üç günü kaybedip abi evet lig atladım. Kristal üç ligindeydik. üç günü kaybetmeme rağmen Kristal iki ligine çıkmayı başardım. Bu arada birinci olan klan da Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Onların da eline koluna sağlık. Onlara kaybetmiştim ama lig atladık mı atladık. İki tane Türk klan olaraktan onlar da izliyorsa izlemiyorlardır da gene de selam göndermiş olalım. Ellerine sağlık. Güzel oyuncular ya hakikaten. Elinize kolunuza sağlık. İki tane Türk olarak bu ligi de atlatmayı başardık abicim. Gayet güzel bir ligdi. Onun dışında şöyle de göstereyim abi. Kaybettiğim günlerde yüzdeden gittiği oldu. Bir tane yıldızdan kaybettiğimiz oldu. Onun dışında saldırımı unuttuğum günler de oldu. Bir iki saldırı yapamamıştım. Veya bazen adı nedir işte süre yettirememiştim. Ben biliyorsunuz genelde son yirmi otuz dakikada saldırıyorum. Mesela burada süre yetmemişti. Bir tane saldırı hakkımı kullanamadım. Onun dışında üçüncü mü ikinci mi ne günde bir tane hesabım arada kaynamış. Orada saldırı yapmayı unutmuştum ama iki tane saldırı yapmamama rağmen, bakın burada bu ana hesabımla saldırmayı unutmuşum. İki tane saldırı yapmamama rağmen üç tane günü de kaybetmeme rağmen ligi atlamayı başardık. Diğer kazandığım günlerde de kırk, otuz beş, otuz yedi, kırk güzel rakamlar almışız. Şimdi ben e, buraya bir iki saldırı kaydetmiştim. Sanırım altıncı gündeydi. Şöyle sabitli mesajı bir bakayım. Aynen altıncı günde bir ve yedinci sıradaki saldırıları izleteceğim dostlar. Onun dışında saldırı kaydetmemişim. Yani bir iki saldırı izletip kaçacağım. Hem sizlere ligin durumunu göstermek istedim hem de işte bir iki tane saldırı izletmek istedim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tam gaz bir şekilde yirmi hesap bir adam klan savaşı e, videolarımıza devam edeceğiz istiyorsanız. Arada bir canlı yayında yaparız da artık daha çok videolara dediğim gibi ağırlık göstereceğim. Onun da bilgisini vermiş olayım. Hiç kaybetmeden dört seri yaptık bile, ilk ligimizi de kazandık. Bir sonraki lige kadar bu arada hesapların çoğunu üst belediyelere atmayı planlıyorum. Üstleri üçlüyorum, aşağılar kalıyor abi. Bu belediye on bir on ikilerde çok zorlanıyorum aşağılarda. Bunları da bir on üçe falan atmayı düşünüyorum. En azından rakibimden iki yıldız alabileyim. Ligimiz de yükseldikçe rakiplerimiz de yüksek gelecek çünkü.
Onun da bilgisini vermiş oldum. Ve şu altıncı gündeki iki saldırıyı izletip kaçacağım dediğim gibi. Klan savaşında başlatmadım. iki gündür sırf videoyu bekliyordum. O zaman hızlı bir şekilde şurayı da bir halledelim. Bu arada klanda da bir iki tane arkadaşım var. Onları da klan savaşına alacağım. Yani yirmi hesap, üç adam falan olacak ama onların saldırıları çok da önemli değil. Onlar önden saldırıp geçecek. Ben kalan bütün her yeri fullleyeceğim zaten. O arkadaşlar da gelmişti işte. Ben de reddedemedim. Öyle klana alımım yok yani. Onu da söylemiş oldum. Sadece o iki arkadaşla takılıyorum. Onlar gitmedi. Birlikte klan savaşına falan giriyoruz. Liglere de alırım büyük ihtimalle. Hem bir iki saldırı daha rahat olurum. Onlar saldıracak. Benim vaktim daha da az olacak klan savaşı ve liglerde güzel olacak yani. O iki arkadaşa da teşekkür ediyorum geldikleri için. Neden geldikleri hakkında bir fikrim yok. Ben de çağırmış olabilirim, <laughs> hatırlamıyorum ama iyi ki de gelmişler ya, güzel oluyor. Arada sohbet falan ediyoruz. Onun dışında buraya abicim alev toplu hero yürütmeli bir ordu yaptım. Yalnız çok hızlı bir giriş yapmışım ha. Şuraya alev topunu çaktım. Kalan ordumuzu da çok hızlı göndermişim. Arka tarafı sarmaştırmışım. Burada baya bir fantastik ordu kullandım. Ekipmanlarımı da bu şekilde göstermiş olayım. Şampiyonluğu da bu şekilde bayağı da bir büyü arttırmıştım. Zaten köyün düzeni de fazla iyi değil. Köy max, sadece şarjları eksik. Max bir köy ama düzeni kötüydü gerçekten. Ben de bu düzene özel şöyle bir fantastik ordu yapmak istedim. iki x'e de alıp gösterelim. Güzelce e, şifayı, işte dondurma büyüsünü, görünmezliği, kraliçenin özelliğini arttıraraktan rahatça bir üç yıldız almayı başardık. Güzel bir saldırıydı, onun için göstermek istedim. Yani elimize <laughs> kolumuza sağlık diyelim. Ee, bu şekilde bir saldırıydı. Robi'yi de üçlemiş olduk. Azerbaycanlı kardeşlerimiz de ben nasıl kaybetmiştim? Yüzdeden mi? Aynen yüzdeden kaybetmişim. Sanırım burada bir tane saldırımı yapamamıştım. Aynen burada da ben bir tane saldırımı yapamadım. Yüzdeden bile alırdım bakın saldırımı yapsam. Gerçi belediye on beş varmış. Belediye on bir ile. Oo, köyde bayağı bir düşükmüş. Buradan üç bile alırdım. Yani burada maalesef süre yettiremediğim için e, kazanamadım maalesef ama sıkıntı yok dediğim gibi iki klanda atladı mı atladı. Onun için gerisi çok da fazla önemli değil benim için. yedinci sırada da bir saldırı vardı. Bu nasıl bir saldırıymış? Zorlu saldırı olması lazım göstermem için. Aynen bu saldırı çok iyiydi ya. Bakın dostlar, bu saldırıda hero'larım elli bir, elli beş, yirmi dokuz, yirmi bir. Yanlış hatırlamıyorsam belediye binası on dört ya da on beş köyüm olması lazım. on dörtte saldırıyorsam hepten çok iyi abicim. Hero'larım berbat ötesi, hayvanlarım berbat ötesi. Bir tek e, oha bir de bir seviye şifa kitabıyla mı saldırmışım bak ya. Ulan yirmi dokuz koruyucu, bir seviyede şifa kitabı. Güzel bir şekilde devoka atıyoruz. iki tane püskürtücü, bir tane hava savunması indiriyoruz. Bakın max artı max bir belediye binası on beş köy ya hakikaten. Max artı max belediye binası on beş köy.
Bir seviye ekipmanlar mı dersiniz? E, yirmi otuz seviye düşük hero'lar mı dersiniz? Yeti klonun gücü abicim. Hakikaten Yeti klonun gücü, süper Yeti klonun gücü diyelim daha doğrusu. Aşağıdan ordumu gönderdim. Minyon Prens'in özelliğini çok güzel kullanmışız. Öfke kuleleri çalışmadan abi. E, klonları da üst tarafa doğru bir tık uzağa gidecek şekilde attım. Belediyeyi, melediyeyi, kaya saçarları her şeyi almışlar. Kalanı da o. Abi çok rahat üçlük ya. Bakacağım bu hesabın belediyesine. Belediye on dört ise daha da güzel. Hakikaten daha da güzel. Çok da rahat bir saldırı olmuş. Hiç de zorlanmamışız. Bakın bu düşük ekipmanlara ve hero'lara rağmen hiç de zorlanmamışız. Düzen de köyde çok sağlam. Şöyle bir hesaba da bakmak istiyorum. Hangi hesabımmış bu benim ya? Merak ettim. Bak bir de belediye on dörtmüş. Virüs belediyemiz ve o seviyelerle üçledik abi. Bu saldırıyı da göstermek istedim. Onun dışında da yedinci günde de işte kırıka otuz yedi kazanmışız. Bir tek aşağılarda dediğim gibi düşük hesaplar olduğu için tek falan attım ama güzel bir şekilde lig çıkmayı başardık. O zaman gelelim abicim şuradan klan savaşında, gerçi başlatamıyorum. Neyse ben başlatırım video dışında, burada rütbem yokmuş. Dediğim gibi kaldığımız yerden klan savaşlarına devam edeceğiz. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Bana ayırdığınız vakit için teşekkür ederim. Umarım ayırdığınız vakti hak edebilmişimdir. Kendinize çok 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 iyi bakın ve hoşça kalın.